Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibeten inneke semi'ud dua demişti. Rabbimiz de onun bu duasını işitti, icabet etti ve ömrünün sonunda ona bir oğlan çocuğu müjdeledi. İsmini de kendisi koydu. Kur'an'da ismini Allah'ın koyduğu tek peygamberdir. Yahya. O hep yaşayacak manasına gelir. Peki ne oldu? Bu müjdeyi aldıktan sonra Hazreti Yahya'nın tepkisi ne oluyor biliyor musunuz? Ali İmran suresinde. Rabbi enna yekunu li gulamun. Rabbim benim nasıl çocuğum olabilir? Vakat belaganiyel kiberu ve emraati akir. Benim yaşım yetmiş, işim bitmiş, eşim de çocuk yapamayacak bir fizyonomide. Kısır. Yani biraz önce Allah'tan çocuk isteyen sen değil miydin? Sendin. Şimdi niye böyle diyorsun? Biraz önce yaşın yetmiş, işin bitmiş olduğunu bilmiyor muydun? Duayı aşk modunda yaptı. Müjdeyi alınca akıl moduna döndü. Soruyu akıl modunda soruyor. Dolayısıyla Rabbimiz de gâle kezalik. Bu böyledir. Bitti. Bu böyledir. İşte o öyle.